Merhaba, ben mscreep. Bugün oyuna yeni başladıysanız milyonlarca coin'i nasıl kolayca elde edebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hub'a gidip önümüzde hafif solda olan yola girip Mine Merchant NPC'sine geliyoruz. Sonra iki tane demir külçesi satın alıyoruz. Devamında Spider Den'e gitmemiz gerekiyor. Yolu bilmiyorsanız videodan izleyebilirsiniz.
You don't want me to breathe without you. You don't want me to be without you. And now I cannot fight the look in your eyes. It's getting hard to hide my desire for you. The way you suffocate me, it makes me wanna run. I am desperate to break free from your poison. You know I feel like again now. Hate how you take me over. I tell myself it's the last time you bury me alive.
Sonrasında bu NPC'den iki demir külçesi karşılığında küre craft'ını alıyoruz. Şimdi en az Skyblock level 3 gerekiyor. Ben 2 level'ım. Hemen 3 level yapıp geliyorum. Evet, 3 level olduğum için artık aksiyon aldığı erişimim var.
Videoda gördüğünüz şekilde 14 tane Promising Shovel craftlıyoruz ve bunları en düşük fiyattan aha koyuyoruz.
Never want to let go of all broken memories. When you suffocate me, it makes me wanna run. I am desperate to break free from your poison. You know I feel like you get now. Hate how you take me over. I tell myself it's the last time. Bury me
Videoda değilken fiyatı 98K'ya düşürdüm ve hepsi satıldı. Bunu tekrar tekrar yaparak milyonlarca coin kazanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.